Var. Ee, onlara bir teşekkürü borç biliyorum. Sevgili e, Sivaslılar, yiğidolar, malum ben buraya ilk geldiğimde yaşım e, yirmi dokuzdu ve futbolcu olarak gelmiştim. O zamanlar bir süreç içerisinde hep beraber biliyorduk Sivasspor'un bulunduğu pozisyonu. Çok zor günler geçiriyordu ve e, beraber gittik maçlara, el ele tutuştuk. Hep beraber maçlara gittik ve birçok güzellikleri başarmaya çalıştık. Sonra futbolculuk dönemimiz bitti. Aradan ayrılıklar oldu. Ta ki burada özellikle Mecnun Otyakmaz Başkan'a ayrı bir teşekkürü Sivaslılar adına, kendi adıma, Türk Sporu adına söylemem lazım. Kayyuma kalan bir Sivasspor ve tam o gün kayyuma kalmasına müsaade etmeyen gene bir Mecnun Otyakmaz. Yiğitliği, mertliği ve o gün almaya karar verdiğinde biz Sivaslılara, Sivasspor'u ve Sivas şehrini nasıl daha güzel duruma getiririz diye sohbet ettiğimizde kendisinin dediği başarabilir miyiz diye söylediği bir süreçte hep beraber ben sportif direktör olarak başladığım o maceraya, o güzelliğe sonrasında da işte hatırladığınız gibi e, Süper Lig'e çıkma otuz sekiz yıl sonraydı yanlış hatırlamıyorsam. Süper Lig'e çıkma başarısı. Akabinde devamında Süper Lig'de işte ilk sezonunda Lorant'la sonra Pesse ile devam eden bir süreçte ligin son sırasındayken hoca değişikliği yapılması düşündüğümüz bir ortamda biraz daha fedakarlık, belki biraz daha cesaretimden dolayı teknik direktörlüğe gelmiştik. Velhasıl o sezon ard arda aldığımız galibiyetlerle yukarıda. Sonraki sezon yetmiş üç puan gibi büyük bir puanla, ki bugün altmış sekiz altmış dokuzlar şampiyon oluyor. Ee, ikinci, üçüncü, dördüncü sırada bir sıralama yaparak bitirmiştik. Sonrası hayallerimiz oydu. Mecnun Başkan Roberto Carlos'u futbolcu olarak Real Madrid'de buraya getirmekti. E, bu da Şampiyonlar Ligi'ydi. E, biz dedik Şampiyonlar Ligi'ne Roberto Carlos'u getiremedik ama Şampiyonlar Ligi'ne Sivasspor'u götürmüştük. Akabinde de sonra Roberto Carlos hocamız da biz de burada hocalık yapmıştı. Velhasıl o maceralar devam ederken sonraki süreçte, şimdi o zaman da böyle taraftar topluluğumuz maalesef yoktu. Bu kadar basın mensubu ordumuz da yoktu. Ee, biz üç beş kişiydik. Yani çok kişi değildik. Dolayısıyla bu üç beş kişilik süreci takip ederek o süreçten alıp hep beraber Sivasspor tarihini, destanını yazmaya başladık. Bugün herkesin gurur duyduğu, Sivas şehrinin yiğidolar şehrinin anıldığı, herkese bu güzelliği yaşattık. İşte o zaman takımdan iki kişiyi göndermek zorundaydık. Aldığımız parayla eski stadı yapmaktı. Akabinde de e, şimdiki bu gördüğünüz stadı devletimiz bize armağan etti, tesislerimizi armağan etti. Sivasspor çok büyüdü. Artık dünya markası bir takım haline aldı. Bizim de oradan buraya bu zamana ayrılan aradan çok uzun yıllar olmuş. İnsan evladını hani bir on üç on beş sene görmez de kavuşunca Bir duygusunu anlatamaz ya. İşte biz de o duyguyu yaşıyorum şu anda. O sevinci yaşıyorum, o güzelliği yaşıyorum. Ee, iyi ki e, tekrar buraya gelebildim. Yiğidolarla buluşabildim. Onlarla beraber güzellikleri birlikte yaşamayı tekrar Allah bize nasip etti. Hamdü senalar olsun. İnşallah şimdi tabii ki süreç çok daha farklı işliyor. Ee, her şey başarıya orantılı bir hal almış durumda. Bir şehrin markası o, o şehrin takımıdır ve en önemli markasıdır. Siyasi üstüdür. Şehrin en değerli e, onur kaynağıdır ve ona herkes sahip çıkmak zorundadır. İşte ben de şimdi bu markanın o değerli, en güzel değeri olan Sivasspor'un büyük yüce taraftarlarında artık tribünlerdeki yerini almasını bekliyoruz. İlk maçımız Sivas depla- Kayseri deplasmanı. Sonrasında da işte içeride Ankaragücü ve Samsun deplasmanı gibi sırasıyla gidecek ama bana gerçekten o zaman o taraftar topluluğu, yani şu andaki taraftar topluluğunu o zaman yapabilseydik bugün o kupaları, o şampiyonlukları buraya getirmiş olurduk. Şimdi onun için öncelikle tabii ki çok çalışmaya ihtiyacımız var. Bu seneyi iyi planlayacağız. Bazı plan ve projelerimiz var. Oyun sistemimizde değişiklikler var. Oyun mantalitemiz, hücum preslerimiz ya da defansif savunmalarımızda takım üzerinde oluşmuş olan entropiyi ortadan kaldırmayla ve bunun gibi benim o otuz yaşına geldiğim Sivas'tan bu zamana geçen elli üç elli dört yani yirmi üç yirmi dört senelik süreç zarfı içerisinde edindiğim engin tecrübelere, onunla beraber yaşadığım bütün e, bilgi ve birikime, aldığım eğitime, aynı zamanda yazdığım antrenman bilimi kitabına kadar bütün duygularımla Allah'ın izniyle Sivasspor'un emrinde, işte futbola başladığımda asker Bülent'tim. Şimdi Hür General olarak devam ettiğim bu teknik direktörlüğümde Allah hepimize başarıdan başarıya koşmayı nasip etsin. İmza anlık, bir saniyelik, gönül imzası ömürlüktür. Biz gönül imzası attık. Şartlar yok, para yok, başarı. Teşekkür ederim. Aslında sadece bir C harfi vardır. Dolayısıyla C harfini kaldırdığınızda esaret olursunuz. Esaret altında kalırsınız. Ve kaderinizi size yaradan tarafından verilen kaderinizin mücadelesini ne yönde yapıyorsanız o yönde başarıya koşarsınız. Ben yirmi dokuz yaşında futbolcu olarak geldiğimde burada işte sen, Apo abi, sen, inanmıştık, şampiyonluğa inanmıştık. üç beş tane gazeteci ve bana inanmış üç beş yöneticiyle başladık bu işe. O gün ben şampiyonluklardan bahsederken herkes beni yerden yere vuruyordu. Ama ben bir şehrin kaderinin değişmesini, esaretini kırarak Ona cesaretini ekleyerek başarması gerektiğini bildiğim için o zaman o mücadeleyi çok zor şartlar altında vermiştim. Bugün her şey doksan dakika sahanın içerisinde oynanan bir oyundan çıktı. Ekonomisi çok yüksek oldu. Şehrin kalitesini, büyüklüğünü, şehrin e, kültürünü arttıran şey takımı oldu. Ve bu takıma destek olması gereken şehrin seçilmiş olan Büyükşehir Belediyesi ki o belediye başkanı Sivasspor'un da temsilcisi oldu. Valisi Sivasspor'un e, gelişim ve o gençlerin önünü açması için oldu. Dolayısıyla vurduğumuzda hem ekonomik anlamda desteğiyle hem yapısal anlamdaki desteğiyle ve daha iyi yerlerde olmasını düşündüğüm bir Sivas'ı ve Sivasspor'u bekledim ben. Ee, biz Sivas'tan bağımızı koparmadık. Zaten futboldan bağınızı kopartamıyorsunuz. Ben malum hep beş sene bir yurt dışı e, serüvenim oldu. Hep sonuncu ve düşen takımları alarak hep bir kümede kurtarma e, başarısı hikayesi yazdık. Sonrasındaki süreçler bizim istediğimiz, yani ben Sivas'taki o çalışma rahatlığını e, hiçbir zaman bulamamıştım. Çünkü yönetim kurulu sağ olsun o konularda tam yetkiyi veriyor. E, velhasıl burada da aynı süreç var. Bu sürecin çok kısa bir süre içerisinde futbolculara benim oyun mantalitemi, oyun anlayışımı, geçiş oyunlarından tutan da savunma prensipleri ve hücum prensipleri gibi birçok prensipleri sahanın her yerinin milimetresine kadar hesaplanmış, oynanacak oyun, rakibe karşı uygulanacak taktik, sahadaki futbolcumun kendi bireysel yeteneklerini sergilemesine kadar ki bütün süreci planlayarak doğru bir şekilde sahaya yansıtmak zorundayız. Savaşacak. O forma çok kutsal bir forma. Hiç kimsenin Sivasspor'dan alacağı bir kuruş parası kalmamıştır. En azından benim zamanımda da öyleydi, şimdi de aynı şekilde geçiyor. Her giden futbolcuyu ama bir ay sonra ya çekini göndermişizdir ya da başka şey mi? Türkiye'nin en iyi yönetilen kulübüdür Sivasspor. Sivasspor'un bir de özelliği tabii Cumhuriyet'in temellerinin atılmasıyla bağdaşan bir süreçle birlikte Anadolu'dan ateşi yakan şehrin ve takımın adıdır Sivasspor. O yüzden de onun değerini iyi bilmek zorundalar ve iyi bilecekler. O yürüde, o yürekte, o mücadeleyi o futbolcu orada verecektir. Adalet zaten, adalet adalet diye bağıranların adaletsizce ölmesini e, tercih ederim sözümden çıkarak yola söylüyorum. Biz zaten adaletli yaşamayı ve adaletli olmayı futbol teknik direktörlük hayatımızda e, felsefe edinmiş durumdayız. O yüzden de biz adaletli olacağız bir kere. Onlar da o formayı sahada bütün yüreğiyle, bütün alınan e, terinin aklıyla, sahadaki mücadelesiyle hem taraftara hem formaya yakışan bir şekilde oynayacaklar. Burası kaçınılmaz oyun mantalitesi, oyun planı bu. Transfer evet lazım. Bazen takım içerisindeki psikolojik olarak ne durumda olduklarını görmemle beraber e, bu iki hafta bunu görmemizi sağlayacak. Ve onun akabinde e, benim tabii gözetlediğim üç dört mevki ki mevkileri sormanızı istemiyorum. Sonucunda insanlar hemen e, kendi mevkinde oynayan adamları o psikolojiye sokmaya gerek yok.
üç dört transfer mutlaka takviye yapılacaktır. Tabii bu nasıl olacaktır? Bazı arkadaşlar söylüyor işte dünya çapında yıldız istiyorum diyor taraftar arasında. E tabii ver yedi yüz elli bin euroyu, ben o yıldızı alayım sana. Sorun yok, yıldız dolu. Göklerde de yıldız var ama benim için altyapıdaki yıldızlar daha önemli. Bakın bugün bir Yunus gibi çok değerli bir futbolcu çıkmış durumda. Az daha geliştiği zaman bugün İngiltere'nin en iyi takımlarında top oynayacak kapasite ve potansiyel var. Nereden çıktı? Bizim altyapımızdan. İşte o yıldızları da bulacağız. Sivaslı çocuklarımızı da eğiteceğiz. Ama bu arada da üç dört e, transfer olmak şartıyla transfer yaparak rekabeti arttıracağız. Ve ondan sonra hedefe doğru emin adımlarla inşallah yürümeye başlayacağız. Özelliği şuydu, zaten malum biliyorsunuz ben doksan üç yılından beri asker selam veririm. Yani hem polis kardeşlerimize hem asker kardeşlerimize terörde kaybettiğimiz kahraman şehitlerimizin e, yanında olduğumuzu belirtmek adına yaptığım bir selamdı. Ve sonrasında attığım yüzlerce golün içerisinde hep bu selamı verdik. E, giydiğimiz formada da bir takımın askeri olarak da mücadele ettik. Şimdi takımı yöneteniz ister istemez bir nevi takımın da generaliyiz. Yani bir hür generaliyiz. Kimse bizim işimize karışmaz. E, takımı en iyi şekilde yönetmeye çalışırız. Aradaki fark şu, heybemde çok daha bilgi donanımı dolu. Eskiden daha bir e, donanımı daha doldurmamıştık, eğitimler almamıştık, Avrupalara gitmemiştik. Antrenman bilimi üzerine dünyada tek kitap yazan teknik direktörsün. Bu da büyük bir şey. Tüm gelirlerini de üç Temmuz, şey, on beş Temmuz şehitler ve e, e, gazilere verdik, bağışladık. Onun dışında altyapıyla ilgili bir eğitim kitabı yazıyorum. Vurduğumuzda bütün bu süreçlerin içerisinde daha heybesi dolu, daha bilgisi yüksek olan bir teknik direktör olarak, bir hür general olarak buraya geri dönmüş olduk. İşte bundan sonraki inşallah Allah yar ve yardımcımız olur. Futbol şansı dediğimiz şanslar olur. Bazen e, size o anlamdaki e, manevi destekler olur, dualar olur. Biz o bilgi birikimle birlikte Sivasspor'un emrinde görevimizi layıkıyla yerine yapacağız inşallah. Ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da ben inanıyorum ki taraftarımız artık takımına fazlasıyla sahip çıkacak. Takımı kollayan yönetimine sahip çıkacak. Onlara destek olacak. Futbolcu doksan dakika sahada mücadele edecek. Onlara destek olacak. Taraftar baş tacımız. O olmadan olmuyor. Dolayısıyla ben geri döneceklerini, efsanenin geri döndürüleceğini ve döndürülmesinin de taraftar sayesinde olduğunu düşünüyorum. Onları tribüne davet ediyoruz. Kombineleri mi alacağım? Ya, duydum, utandım. sekiz yüz bin, dokuz yüz bine kombine sat. Nasıl olur arkadaş ya? Türkiye'nin en güzel stadı burada ya. Şu anda şu stat otuz bin kişi var mı bilmiyorum. yirmi altı bin, yirmi yedi bin beş yüz.
yirmi yedi bin beş yüz elli sekiz.
yirmi yedi bin beş yüz elli sekiz. elli sekizi koymazsak olmuyor. Yani bu kadar olamaz. Yani yirmi yedi binin on bin tanesini almasan da on bin tanesi satılması lazım. Gelmesen de al, çocuğunu gönder, liseyi gönder falan. Yani burada Sayın Valimiz gerekse liseler arasında, belediye başkanımız köylerden gelmesi konusunda herkes üstüne gelen görevi yapacak. Yapmadıkları zaman zamanı gelince şikayet ederiz bir yerlere.